Bu videoda önceki derste öğrendiğimiz dizi metotları ile ilgili ufak bir küçük bir uygulama yapacağız ve bu uygulamayla bu dersten sonra gelecek olan object konusunu daha iyi anlayacağız arkadaşlar. Şimdi gelelim, biz zaten çoğu dizi metodunu öğrendik. Zaten nereden bulabileceğimizi de biliyoruz artık. Buradaki JavaScript array reference tarafına geldiğimizde birçok burada dizi metotlarımızın olduğunu görüyoruz. Peki bu bir problem değil. Bunun içerisine gelip biz diyeceğiz ki bir tane 16 dizi metotları uygulama. Hatta diziler uygulama da diyebiliriz aslında da neyse, dizi metotları uygulama diyelim. Artık yazdık. Bunu da rename'ini alalım ve bunun içerisine şuraya gelip cd deyip çıkalım. Cls ile temizleyelim ve cd deyip bunun içerisine girelim. Yine aynı mantık, index.js, sonra log hello. Okey. Şimdi buraya baktığımızda node index tamamdır, çalışıyor. Şimdi şöyle düşünelim. Bizim bir müşterilerimiz olsun. Tamam mı? Let customers. Bunun içerisine işte Emin, Nur ve Emir isminde 3 tane, hatta bir de şöyle kalsın, 3 tane bizim müşterimiz var, tamam mı? Bu 3 müşteriye biz yeni bir müşteri eklemek istediğimizde ne yapacağız? Geleceğiz. Customers nokta. Burada zaten ekleme, silme gibi metotlarımızı biz öğrenmiştik değil mi? Bunun dizi sonuna eklemek için ne yapmamız gerekiyor? Burada push metodunu kullanmamız gerekiyor. Bu metodla birlikte mesela Bedirhan müşterisini eklemek istiyorum ve bunu kaydetmek istiyorum. Geleceğiz şuraya. Node index yazdığımızda evet, son tarafa bir müşterimin daha eklendiğini görüyorum. Güzel. Peki silme olaylarını öğrendik zaten. Yani birçok aslında ekleme silme ile ilgili en çok kullanılan metotları öğrendik. Burada ben müşterileri, şunu buraya bir sileyim. Tekli olarak yazmak istersem customer 1 diyelim mesela, değil mi? Burada kim olacak? Burada mesela Emin olsun ve Emin'in burada bir ürünleri var. Tamam, bu ürünlerin de yine bir array içerisinde belirtebiliriz. Bu ürünleri işte Asus bir bilgisayar, işte ne olsun, Monster bilgisayarı olsun, başka ne olsun, işte fare olabilir mouse olarak. O da ne marka olsun, Dell marka mouse var mı bilmiyorum. Şu an işte random atıyorum arkadaşlar. Gibi gibi, yani 3 tane ürünü olsun bu şekilde içerisinde sıralanmış. Tamam mı? Ben bununla ilgili mesela şu Dell'e ulaşmak için ne yapmam gerekiyor?
Bunu log'da yazdırmam için customer 1'i geleceğim, değil mi? Şöyle bir işte 0 yazdırdığımda ne olacak? Bizim 0. indeksimizi yazdıracak. Şöyle geldiğimizde bakın Emine yazdırdı. Ben 1 dediğimde bu array'in içerisine gireceğiz. Tamam mı? Bu şekilde bunun içerisine girdik. Bir de gelip bunun içerisinde bir de fiyatları olsa bunları da işte 10, 20, 30 şeklinde gidecek. Şimdi ben Asus'un fiyatı işte birinci indeksi olduğu için bu, sıfırıncı indeksi olduğu için pardon, sıfırıncı indeksi olduğu için bu, birinci indeksi olduğu için 20, ikinci indeksi olduğu için 30 olduğunu biliyorum. Şimdi ben bunların hem fiyatına hem şeyine ulaşmak için ne yapabilirim? Gelirim burada diyeceğim ki işte backtick de açıp böyle bir uygulamada yapabiliriz. Backtick'imizi açtık ve dedik ki ürün 2 nokta, ürünümüz ne burada? Customer Asus'a ulaşmak istiyorum, değil mi? Burada sıfırıncı indeksin, pardon sıfır değil, birinci indeksin sıfırıncı indeksi. Yani şöyle yapmam gerekiyor. Gelip burada birinci indeksin sıfırıncı indeksi şeklinde yazmam gerekiyor, değil mi? Evet, ürünüm Asus'a ulaştım. Ben fiyatı ulaşmak istiyorum bunun. Fiyatı diyeceğim. Fiyatına ulaşmam için ne yapmam gerekiyor? Yine tekrardan açacağım burada JavaScript'imi. Diyeceğim ki fiyatı 0, birinci indeksin, değil mi? 0, 1, 2, 3. indeksinin 0. indeksi. Yani birinci indeksinin diyeceğiz. Şöyle customer array'imin birinci indeksinin 1, 2, 3, 4. yok 0, 1, 2, 3. indeksinin, bakın yazarken nasıl karışıyor. Gelip burada 0. indeksi diyeceğim. Bu da fiyatı. Evet, fiyatı da 10. Hatta gelelim bunun başına da bir tane daha dolar yazarsak 10 dolar olur. Yani burada anlatmak istediğim şu. Bizim buradaki Asus'un, değil mi? Fiyat bilgisini almak için bu şekilde gitmemiz gerekiyor. Yani gerçek hayat projelerinde böyle mi? Değil. Biz içerisinde ne yapmamız gerekiyor? Bizim bu array'leri işte objeler şeklinde yazmam gerekiyor. İçerisinde key anahtar kelimesi ve karşısında value şeklinde. Yani burada aslında şöyle bir şey olsaydı gelip hatta şöyle çizerek göstereyim. Mesela key de, mesela key diyelim, bir de value diyelim, değil mi?
Şöyle iyi yazamadık ama key tarafında mesela fiyat yazsaydı Asus'un bilgileri içerisinde burada da fiyatı da 10 yazsaydı böyle. Yani biz daha kolay bulurduk. Key anahtarından fiyatı ne diye loglasaydık, değil mi? Çıksaydı daha iyiydi. Böyle yani binlerce ürün olduğunu düşündüğümüz zaman baya baya bir mevzuların karışacağını biliyoruz. İşte bu konuda ne geliyor? Objeler konusu geliyor. Objeler konusunda biz bunun içerisine key ve value şeklinde yazarak obje oluşturarak kolaylıkla ulaşabiliyoruz. Yani tutup buradan işte customer array'inin sıfırıncı indeksi, pardon hadi birinci indeksinin mesela şu 20'ye ulaşmak istiyorum. Birinci indeksinin 0, 1, 2, 3. İndeksinin içerisindeki 3. indeksini şu 20 birinci indeksi veya 0. indeksi veya 3. indeksi diye fiyat almayacağım bundan sonra. Bundan sonra diyeceğim ki Asus'un parası, fiyatı ne? Direkt karşısında yazacak. Yani her şey düzenli düzenli olacak arkadaşlar. Böylece obje konusuna iyice aşina olacağız ve bu şekilde bir ürün içerisindeki array'lerle indekslerine göre uzun uzun yazılar, sorgular yapmayacağız. Evet, bu konuda bu videoda genel olarak ufak bir array metotları ile ilgili şu 0 ve 1 indekslerine ulaşma ile ilgili bir uygulama yaptık. Mesela bir uygulama daha yapabiliriz. Dizinin ilk ve son elemanını bulma gibisinden. Mesela dedim ya hani şurada biz bunu bulduk. Şunu şöyle KC'ye alalım. Sonra siz kodlara bakarsanız. Mesela ilk ürünü şöyle yazayım ben. Diyeceğim ki dizinin ilk elemanı bulmak istiyorsun. Nasıl bulursun? Bunun ilk elemanı nedir? Customer deyip 0 yazdığımda bunun ilk elemanını buluruz. Değil mi? Aynen bu şekilde. Peki son elemanını bulmak için ne yapmam lazım? Bu 1, burası 2. Aslında direkt dersin ki sen birinci indeksi yazdığında son elemanı bulursun. Peki daha fazla bir tane olsaydı mesela şöyle customer 2 olsaydı, değil mi? Hatta şuradan bulalım. Customer ise son. Mesela ismin çok uzadığını düşün. Tamam mı? 1000 tane var. Bunu nasıl bulabilirsin? Bunu da bulma yöntemi var arkadaşlar. Bakın customers'ın normalde son elemanı 2'dir. Değil mi? Şöyle yazdığımda bakın şu an Emir'i buldum. Bunu 1000'den sonra 1000 kişi var. Sonrasında Emir müşterisinin olduğunu ve ben buna son elemana ulaşmak istiyorum. Bunu nasıl bulacağım? Şimdi biz tüm uzunluğu neyle buluyorduk? Nokta length ile buluyorduk.
Değil mi? 3 tane. Ama şimdi ben 3 yazarsam son elemanı bulabilir miyim? Bakalım. 3 yazalım. Evet, undefined, bulamayacak. Neden? Çünkü sıfırdan başlıyor. Yani hep bir eksik olacak. 1000 tane kişi olduğunu düşündüğüm zaman da bana 1000 sayısını verecek. Ben bir eksiğini, yani 999. müşteriyi bulmak için ne yapmam gerekiyor? Aynen şöyle yapmam gerekiyor. Bunun içerisine diyeceğim ki customers'ın length'i eksi 1. Bakın dizinin şöyle bir son elemanı diyeyim. Buraya da ilk elemanı şöyle yazdıralım. Son elemanını bu şekilde bulabiliriz. Bakalım. Bakın birinci eleman Emin, son eleman Emir. Yani customer length eksi 1. Customer length eksi 1 ne oluyor? Bunu da yazdırabiliriz log'da. Bakın 2. Bakalım 0, 1, 2. Yani 2 yazdığımızda ikinci indeks değerini aldığımızda bu şekilde bulabiliyoruz. Evet, genel olarak ufak bir uygulama yaptık. Buradaki mantık sonraki gelecek ders olan objelerdeki şurada karışık, bunun içindeki, bunun içindeki, bunun içindeki gibi gibi uzayan ifadelerin aslında kolayca yazılabildiğini array'ler içerisinde bunu öğrenmek için yaptık. Bu konu önemli arkadaşlar. İleride React projelerimizde biz bunları detaylıca yapacağız. Bayağı bir uygulamasını yapacağız arkadaşlar. Evet. Bu video bu kadar arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.